Osmanlı Devleti'nden bin sekiz yüz yetmiş sekizde kiralık olarak yönetimini devraldığı Kıbrıs'ı ilhak ederek uluslararası bir gaspa imza atan İngilizler, Kıbrıs adasını sömürgeleri arasına katmıştı. İngilizler de adada kalıcı olamayacaklardı. Çünkü Enosis hayaliyle yanıp tutuşan Kıbrıs Rumları bir yandan Türkleri azınlık olarak görüp küçümserken bir yandan da İngilizlere karşı terör estirdiler. İngilizler bir üsse sahip olmayı yeterli görüp İngiltere, Yunanistan ve Türkiye'nin garantörlüğünde bağımsız bir Kıbrıs Cumhuriyeti'ne evet dediler. Kıbrıs bağımsızlığını kazandı. Rumlar ve Türklerin ortak yöneteceği bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Ama Kıbrıs Rumlarının bağımsızlıkla yetinmeyip Enosis yani Yunanistan'a ilhak çılgınlığının yükseltmesiyle birlikte Kıbrıs bir kez daha teröre esir düşecekti. Bu kez namluların hedefinde Türkler vardı. Batı dünyasının desteğini arkalarına alıp bugün mazlum ve demokrat rolü oynayan Rumların bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana Kıbrıs Türklerine yaşattığı acı ve zulüm ne unutulabilir ne de unutturulabilir. Kıbrıs'ta sembolleşmiş birçok isim var. Her birini tek bir videoya sığdırmak pek olası değil. Bu videoda sadece dört hayat hikayesini aktaracağız. Cengiz Topel, Adem Yavuz, Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu, Binbaşı Fehmi Ercan. Başta Doktor Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş olmak üzere Kıbrıs'ta sembolleşmiş diğer isimler başka videoların konusu olacak. Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Çünkü hangi videonun daha çok izleneceğine sizin paylaşım ve beğenileriniz yön veriyor. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz. Kıbrıs Rumlarının Türklere uyguladığı ambargo ve terör baskısının bunalttığı dönemde Kıbrıs Türklerinin Türkiye'ye açılan kapısı olarak görülen Erenköy'de müthiş bir direniş vardı. Mücahitler Rumlara direnmeye çalışıyor ama yetersizlikler bel büküyordu. Türkiye Rum terörüne sessiz kalmadı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Kıbrıs'taki Erenköy direnişine Türkiye'nin havadan müdahalesi sırasında Yüzbaşı Cengiz Topel, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait dörtlü F yüz kolunun lideriydi. Gemi Konağı limanında bulunan Rum gemisini bertaraf etmek üzere dalış yaptığı sırada uçağı uçak savar ateşiyle yere aldı. Koltuğunu fırlatıp yanan uçaktan paraşütle atlayarak Gaziveren, Elye ve Çamlıköy Türk yerleşim yerleri arasındaki günümüzdeki adı Cengizköy olan Peristeronari adındaki Rum köyü yakınlarına indi.
Tabancasındaki mermileri bitene kadar çatışan Cengiz Topel, Rumlar tarafından esir alındı. Türkiye, pilotunun derhal geri verilmesini talep etti ve aksi takdirde intikam taarruzları yapacağını bildirdi. Paraşütle inişinden sonra Topel'in başına gelenler konusunda bazı görgü tanıklıkları ve varsayımlar vardır. Bir varsayıma göre yakalanıp Güzelyurt'a götürülmüş, Güzelyurt girişinde dipçik darbeleriyle konuşturulamayınca üzerine ateş edilip yaralanmış, Lefkoşa Rum Hastanesi'ne kaldırılmıştır. Bir başka varsayıma göre ise Güzelyurt Rum Hastanesi'nde gözaltına alınmış, işkence görmüş, şehit olmasının ardından naaşı Lefkoşa Rum Hastanesi'ne götürülmüştür. Ölümü Rumlar tarafından radyo yoluyla duyuruldu. Açıklamaya göre Cengiz Topel dokuz Ağustos'ta ölmüştü. Türkiye'nin ısrarlı girişimleri sonucu on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Lefkoşa Rum Hastanesi'nden alınarak Lefkoşa Genel Hastanesi'ne getirilen ve otopsi yapılan naaşı on iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Türkiye'ye getirildi. Cengiz Topel'in otopsi raporunu buradan aktarmaya yüreğimiz el vermedi. Ancak çok sayıda kurşun yarası, dipçik benzeri künt cisimlerle oluşmuş travma ve kırıkların var olduğunu söylememiz konunun anlaşılmasına yeterli olacaktır. Rum vahşeti bir kez daha kendini göstermişti. Kıbrıs'ta, Adana'da, Ankara ve İstanbul'da yapılan ve on binlerce kişinin katıldığı törenlerden sonra on dört Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Edirne Kapı'daki Sakız Ağacı Hava Şehitliği'nde toprağa verildi. Yüzbaşı Cengiz Topel hem Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ve hem de Kıbrıs'taki ilk Türk hava kaybı olarak anılıyor. Güzelyurt'ta işkenceye maruz kaldığı düşünülen oda günümüzde onun adını taşıyan kışla binasıdır ve müze olarak kullanılmaktadır. Cengiz Topel'in adı Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki yerleşim yerlerinde birçok park, cadde ve sokağa verilmiştir. Eskişehir'in merkezinde ve Bursa'nın Gürsu ilçesinde heykeli bulunmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de anıtı dikilmiş, bir köye ve bir hastaneye ismi verilerek adı yaşatılmaktadır. Adem Yavuz, Türkiye'den ikinci gazeteci kafilesi dahilinde Kıbrıs'a gitti. Bu esnada Kıbrıs'ta birinci harekat bitmiş, Birleşmiş Milletler ateşkes kararını uygulamaya başlamış ve garantör ülkeler birinci Cenevre Konferansı'ndaki görüşmelerini sürdürüyordu. Cenevre Konferansı'ndan bir sonuç çıkmayınca Kıbrıs'ta bulunan Türk ordusu ikinci Barış Harekatı'nı başlattı. Vurulma sürecinde başından beri yanında bulunan gazeteci arkadaşı Cengiz Kapkın'ın aktardığına göre İkinci Barış Harekatı'nın başlamasıyla Adem Yavuz, Cengiz Kapkın ve Ergin Konuksever'in de dahil olduğu Türk gazeteciler, gazetecilik faaliyetleri gerçekleştirmek için sivil olarak harekatı yapan öncü kuvvetlerle birlikte Magusa'ya doğru hareket ettiler. Orduyla beraber Serdarlı'ya kadar geldikten sonra yol boyunca biriktirdikleri haber materyallerini Türkiye'ye gün sonuna kadar ulaştırabilmek için Lefkoşe'ye dönmek istediler. Fakat dönmek için araç bulamadılar. O sırada Serdarlı yakınındaki Ergenekon köyünden Yüksel Mesaryalı'yı hamilelik sancılarından dolayı hastaneye götürmek için yola çıkan araca denk geldiler. Araç üç gazeteciyi de alarak yoluna devam etti. Araçla Lefkoşe'ye yaklaştıklarında Küçük Kaymaklı Bata Ayakkabı Fabrikası yanından Rumlar tarafından ateş açıldı. Ateş sonucunda şoför başından vuruldu ve öldü. İki gazeteci de hafif yaralandı. Ardından Rumlar üç gazeteciyi ve diğerlerini rehin aldı. Yüksel Mesaryalı hamileliğinden dolayı hastaneye bırakıldı. Erkek esirler ise gözleri ve elleri bağlı olarak arkası açık bir kamyona bindirilerek Limasol'a götürülmek üzere yola çıkıldı. Bu esnada Adem Yavuz, yolculuğun ilk dakikalarında bir Rum Milli Muhafız Askeri tarafından taramalı tüfekle yakın mesafeden midesine birkaç kez ateş edilerek vuruldu. Adem Yavuz'a ilk müdahale Rum hastanesinde bir Rum doktor tarafından yapıldı. Daha sonra Türk tarafının girişimleriyle Türk kesimine iade edildi. İade sonrası ağır yaralı olarak Adana Tıp Fakültesi Hastanesi'ne getirildi. Hastaneye kaldırılmasıyla birlikte dönemin ileri gelen profesörleri tedavi için Adana'ya geldi. Fakat tıbbi müdahaleye rağmen yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte Adana Tıp Fakültesi Hastanesi'nde karın zarı iltihabının kanını zehirlemesi sonucu öldü. Naaşı Ankara'ya getirildi. Basın Yayın Genel Müdürlüğü önündeki törenin ardından Maltepe Camii'nde cenaze namazı kılındı. Törenlerin ardından cenazesi toprağa verilmek üzere Sivas'a gönderildi. Sivas'ta İstanbul Gazeteciler Cemiyeti tarafından Çınarlı'da yaptırılan anıt mezara defnedildi. Albay İbrahim Karaoğlanoğlu, Kıbrıs Barış Harekatı'nda adaya ilk çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri ellinci Piyade Alayı'nın komutanıdır. Komutasındaki alayla birlikte Piladini plajına çıktı. Albay Karaoğlanoğlu ve beraberindeki hava irtibat subayları karargah görevlileriyle birlikte seçtikleri eve yerleştiler. Taburlar çevrede güvenlik oluşturmaya çalışıyor ama çatışmalar artarak devam ediyordu.
Doğudaki tabur komutanlarıyla telefon bağlantısı vardı. Konuşuyorlardı. İki taburda bir adım bile geri çekilmemişti. Gece saat yirmi iki sıralarıydı. Albay Karaoğlanoğlu, hadi biraz hava alalım dedi. Önde komutan, arkasında yardımcısı Yarbay Cevdet Ayken ve peşinden hava irtibat subayı binbaşı Fehmi Ercan evin önüne çıktılar. Tam bu sırada evin önünde bir ışık çaktı, korkunç bir patlama oldu. Üç buçuk inçlik bir roket atar ya da geri tepmesiz bir top mermisi isabet etmişti. Albay Karaoğlanoğlu ve binbaşı Fehmi Ercan orada şehit oldular. Yarbay Cevdet Ayken ağır yaralandı. Albay Karaoğlanoğlu'nun adı birçok okul, park, cadde ve sokağa verilmiştir. Şehit oldukları karargahta müze yapılmıştır. Girne'nin batısında çıkarmanın yapıldığı kumsalın bitişiğindeki Ayayorgi köyünün adı da artık Karaoğlan Köyü'dür. Hava pilot Fehmi Ercan, bin dokuz yüz altmış ikide uçuş eğitimini tamamladıktan sonra muhtelif birlik komutanlıklarında pilot olarak görev aldı. Pilot binbaşı Fehmi Ercan, Diyarbakır'da bulunan sekizinci Anajet Üs Komutanlığı'nda yüz seksen birinci Filo Komutanı olarak görev yapıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan hemen önce yeni görev yeri Girne oldu. Karaya çıkan Türk birlikleri ile Türk Hava Kuvvetleri arasında irtibat subayı olarak görev yapıyordu. yirmi Temmuz gecesi Halil İbrahim Karaoğlanoğlu ile birlikte karargahın önünde patlayan top mermisiyle şehit oldu. Şehit binbaşı Fehmi Ercan'ın mezarı Girne Karaoğlanoğlu şehitliğindedir. Kıbrıs Havaalanı'na Şehit Binbaşı Fehmi Ercan'ın adı verilmiştir. Hava yoluyla Kıbrıs'a gidip gelenler hemen hatırlayacaktır. Ercan Havaalanı. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz.